HÜDA PAR olarak bu hafta Hilvan ilçemizdeyiz. Karaköprü ilçemizdeyiz. Suruç ilçemizdeyiz. Viranşehir ilçemizdeyiz. Güzel Urfa'mızın Eyyubiye ilçesindeyiz.
Viranşehir'in sorunlarını dile getireceğiz inşallah.
Akçakale Devlet Hastanemizde vatandaşımızın yaşadığı bazı mağduriyetleri dile getireceğiz.
Evleri hasar görmediği halde mağdur edilen vatandaşlarımızın mağduriyetlerini dile getireceğiz.
Bu hafta Bozova ilçemizde bakımsız bırakılan piknik alanlarını gündeme taşıyarak çözüm önerilerinde bulunacağız.
Karagülleriyle meşhur olan ama gerektiği hizmeti alamayan Halfeti ilçemizin iki temel sorununu gündeme getireceğiz.
Ceylanpınar'ı Kızıltepe'ye bağlayan ve 4 yıldır yapımı tamamlanmayan yolun oluşturmuş olduğu mağduriyetleri dile getireceğiz.
Bu hafta Siveregimizi Şanlıurfa'ya ve Diyarbakır'a bağlayan yolun yaşatmış olduğu mağduriyetleri gündeme getireceğiz.
HÜDA PAR olarak bu hafta başıboş köpek sorununa değinmek istiyoruz.
HÜDA PAR olarak bu hafta geleceğimizin teminatı olan gençler ve memleketimiz için bir beka sorunu olan uyuşturucu sorununu ele alacağız ve Gençlik Kolları Teşkilatımızla birlikte çözüm önerilerinde bulunacağız.
Çarpık kentleşme sonucu birçok sorunla birlikte maalesef trafik sorunu da ciddi anlamda ilçemizde mağduriyet yaşatmaya devam ediyor.
Su sokaklarımızı yapamıyorsanız kişi başına değil en azından hane başına birer çizme hediye edin ki çocuklarımızı okula götürelim.
Burada bir sel felaketi yaşanılmadı. Burada hizmetsizlik felaketi yaşanılıyor maalesef.
Büyük bir mahallenin bulunduğu bir mevkide böyle bir foseptik çukuru olması şu anki şehirleşme örneğine yakışmadı.
Hürriyet mahallemizin alt ve üst yapı sorunlarını dile getireceğiz inşallah.
Köstebek yuvasına dönen çukurların bir türlü kapatılmaması nedeniyle halkımızın çekmiş olduğu sıkıntıları dile getirmek üzere karşınızdayız.
Vatandaşımız bir MR için bazen gecenin 3'ünde 4'ünde bazen il merkezine bazen farklı illere gitmek durumunda kalıyor ve bu şekilde mağdur ediliyor.
Su değirmeniyle tarihe tanıklık yapılan yer şu anda bakımsız ve kaderine terk edilmiş.
Kenar mahallelerde kimsesi olmayan kardeşlerimize bunu neden yaşatıyorsunuz? Bu kardeşlerimiz de bu ülkenin bir evladı değiller mi?
Elektrikle ilgili oluşan herhangi bir sorundan dolayı Halfeti ilçemiz etkilenmektedir maalesef.
Türkiye'deki birçok köy yolları beton asfaltlanmasına rağmen Ceylanpınar yolumuz maalesef görmüş olduğunuz bu vaziyettedir.
Büyüyen ve gelişen şehrimizle birlikte artık bu yol yetersiz kalmaktadır.
İnsanın akıl ve düşünme yetisini elinden alan, düşünemeyecek hale getiren, toplumda aile içerisinde ağır trajik olaylara sebep olan her türlü uyuşturucu madde, insan, fıtrat ve onuruna, toplum yapımıza ve memleketin geleceğine karşı yapılan bir suikasttir.
Toplum olarak kontrolsüz besleme sebebiyle sokak köpeklerinin nüfusunu kendi ellerimizle arttırdık. Bunun sonucunda bir hayvan terörü oluştu. Sizce bunun sebebi başıboş köpekler mi yoksa başı bozuk fikirler mi?
Bütün bu sorunların çözümü bizimle olur. Sorunların çözümü için bu sefer HÜDA PAR diyelim.